Şimdi arkadaşlar gözüküyor mu lan ne bileyim.
Çok güzel, çok.
Çok güzel değil mi hacı?
On numara.
Şimdi bu arkadaşlar video yapmışlar. Şöyle yapan arkadaşlar var ya. Simit herkes bilir, ben kimseye küfür etmem. Küfür edeni de sevmem. Doruk sana sadece ipne dedim. Oğlum sen harbiden ipnesin. Zaten millet gördü. Herhalde herkes benimle aynı fikirdedir. Tipim belli. Ee, Aytekin'e gelince dur dur dur.
Yıldırım da o da tokmakçısı herhalde.
Evet, tokmak güzel.
<laughs>
Şimdi dur dur. Bak şimdi. Şimdi siz dört kişi bir araya gelip gidiyorsunuz ya oğlum, ben dört kişi gitmem. Ben gidersem kaldırır alırım. Nasıl Silopi'ye Cizreli'nin videolarını attım. Size de şeref sözü verdim. Bu videoyu izleyenler de bilsin. Öyle aa çık gel randevuyla çalışmıyoruz biz. Eli boş gönlü hoş adamlar değiliz. Ee, nasipse en kısa zamanda size geldiğimiz zaman zaten sizi anlamayacağınız. Ama ben de size söylüyorum, hani dedin ya şerefin haysiyetin varsa diye. Ben Müslüman adamım. Şehadet ederim ki seni doğduğuna doğacağına, Diyarbakırlı bilmem ne cart curt dediğine diyeceğine, şu işareti yaptığına pişman etmezsem, ha bu kolumun arasına alıp senin o kafanı soluksuz bırakıp seni meletmezsem benden adi orospu çocuğu yok. Kapış. Şimdi siz diğerlerine ne yapacaksanız yapın. Doruk benim.
Bak arkanda ben neyi çekiyorum bak bak. Bak Atatürk'le Türk bayrağını çekiyorum.
İşte o bayrağın o bayrağın köpeği olamaz o amına kodumun evlatları.
Ben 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 kafamı sokacağım hacı.
Kalkmışlar orada dört kişi Bilecik'e gitmişler de adamlara adamı arıyorlarmış da o kadar arayacağınıza biz Bilecik'teyiz diyor.
Bilecik'te ne var lan? Amına kodumun piçleri. Bilecik'te ne var lan? Halfeti'nin
Götünüzü yiyorsa mesaj çekeydiniz o adama da bir ananızı sikeydi sizin orada. Urfa, Diyarbakır, Mardin, ben her yeri gezdim amına koyayım. Diyarbakır'da sizin gibi bir kere orospu çocuğunu barındırmaları hata amına koyayım. Siz şimdi zannediyorsunuz ki biz Eskişehirliyiz, Karadenizliyiz, biz Artvinliyiz. Diyarbakır'dan hiçbir yeri bilmiyoruz. Değil mi? Urfa'dan İzollar, Diyarbakır'dan Batıkanlar. Kardeşim götünüzden şırıngayla kan alırım sizi. Tamam. Amına koyayım.
beklesinler ya, beklesinler, gideceğiz yanına.
O harbi ibni ibne konuşuyor orada videoda. Bir tokmakçısı da oradan diyor ki adımı söyle adımı. Öbürü de bir konuşma yapacak. Sikti mi beyinsiz tospası? Konuşmayı da bilmiyor amına koyayım. İki saat. Arkadaş da demiyorum da hakaret olur. Lan amına kodum evladı sen bırak benim arkadaşım amına ayağımın pabucu olamazsın lan. Sikti mi gavatı? Amına kodumu Kürtleri de rezil ediyorsunuz Kürtlere. Amına kodumu çocukları. Benim bir dünya Kürt arkadaşım, kardeşim, dostum var da ben böyle orospu çocuğu görmedim. Amına kodum ibnesi.
Niye görmedin lan? Az önce gördün mü?
Emre'cim sana bir de kardeşim diyorum diyor. Amına kodumu çocuğu sen kimsin de kardeş sıfatına koyuyorsun benim amına. Amına kodumu dölü.
Evet.
Mesut'u çekeyim. Mesut'u kafayı kastı. Mesut'u çek.
Doruk için kazıttı.
Kaf- kafasını sokacak
Direkt sokacak.
Direkt kafamı sokacağım ona.
kafasını. <laughs>
Direkt kafamı sokacağım.
Siz bekleyin bekleyin. Hiç ummadığınız anda alırız biz. Hiç acele etmeyin siz. Tamam amına kodum yeni yetmeleri sizi.
Melih gel ben de seni çekeyim. Sen de bir şey söyle. Sen de bir şeyler söyle.
Ben ben çekeceğimi söylüyorum bak, arkanda çekiyorum ben. Onların anasını, o arkandaki var ya, arkandaki.
Siz toplandığınızda dört beş kişi olursunuz kardeş. Biz günlük öğle yemeklerinde, öğle yemeklerinde sekiz on kişiyiz. Diyarbakır'a da geliriz. Siz Karadenizli yarrağı yememişsiniz. Siz Karadenizli yarrağı yiyin, aklınız başınıza gelsin. Tamam. Hadi bakalım.